Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte iPhone beş S'i nasıl jailbreakleriz Checkra sayesinde Windows bir bilgisayarla. Ben size U S B ilk önce I S O dosyası yazdırmanız gerekiyor Rufus'ta. Onu altta paylaşacağım zaten. Hemen başlamak için ilk önce şöyle cihazımızı açalım. Tabii bende Asus şöyle gördüğünüz üzere E P C var. E S C arda arda basıyorum ve SanDisk üç nokta bir gen diyor. Cihazımızı hemen koyuyoruz. Bu arada illa ki D A C lazım değil. Normal şarjda da takabilirsiniz arkadaşlar. Problem yok. Ben sadece videolar iyi görünmesi için. Ve gördüğünüz üzere dolma ekranı geldi. Şöyle kodlar aşağı doğru sarkacak. Bir şey olmuyor bilgisayarınızda zaten. Bekliyoruz, bekliyoruz. Şu an şarjı kesti bilerek. Şimdi yeniden gelecek. Evet, yeniden geldi. Bekliyoruz. Evet, Checkra Justatek yazdı. Şöyle. Şöyle ekrana biraz yaklaştıralım. Şimdi gördüğünüz üzere iPhone beş S Global on üç nokta beş nokta yedi Connected. Start. Next. Şimdi ekrana bakalım. Tabii bu çekimi de beyaz iPhone beş S'ten yapıyoruz. Bunu da incelemesi yakında gelir. Şimdi bekleyeceğiz. Evet. Şimdi bu menü geldiğinde beş saniye boyunca açma kapatma home tuşu, on saniyede, yani şurası geçtiğinde on saniyede normal home butona basacağız. Şöyle iPhone beş S böyle durabiliyor Allah'ıma şükür. Evet. Şimdi Enter'a başlattık. Gördüğünüz üzere basıyoruz. Basıyoruz. Olmadı. Olabiliyor arkadaşlar böyle. Şu an hatta böyle göstersem daha iyi olacak gibi. Şöyle. Daha iyi. Şimdi retry. Evet. Şimdi hemen ekranımızı döndürüyoruz. Şimdi belki nasıl size göre tutabilirim diye bakıyorum. Evet, bekliyoruz şimdi bu ekranda şöyle gördüğünüz üzere. O zaman size iPhone beşten bahsediyorum. Evet, buna jailbreak videosu yakında gelir. Gördüğünüz üzere Dock'a, bak gördüğünüz üzere yeni iOS on bir Dock'a eklendi. Bunun da videosu gelecek. Bekliyoruz. Ve şu an diyor ki settings this is the help spray. İlerlemesini bekleyeceğiz.
Buradan da okunuyor. Evet, bekleyelim. Hala bekliyoruz. Şimdi bir tane bölüm gelecek. O sırada ben de şu an arkadaki kabloyu çıkartıp takacağım. Siz de normalden cihazınız kablosunu çıkartıp takacaksınız. O bölümün gelmesini bekleyelim. Biraz zor olacak galiba. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş dedik, taktık. Çıkarttık ve taktık. Şimdi error eksi yüz on verecek ve cihazımız da açılıyor gördüğünüz üzere. Şimdi şöyle tutalım ve checkra yazısını görün bakın. Gördüğünüz üzere checkra yazısımız geldi ve cihazın başarılı jailbreaklendi. Gördüğünüz üzere zaten Pango O S diye gösteriyor bize. Şimdi booting'de asla çıkartmıyoruz. Yani burada da veri atıyor. Booting şurası doldu. Al don don. Bitti. Ve bekleyelim. O sırada size yeni standımızı gösterelim. Şöyle nine volt çıkışı var ama ben çıkarttım tabii ki de. Kötü duruyordu orada. Şu Apple logosu geldi. Evet, açıldı. Şimdi kaydıralım ekranımızı. Ben tabii Tweak'le yaptım. Siz burada checkra uygulamasına gireceksiniz. Cydia'ya basacaksınız. Re-, ben de reinstall diyor. Size direkt yüklemeyi başlatacaktır zaten. Bundan sonra yapacağınız bir şey yok. Size bir şeyler kattıysam ne mutlu bana. Görüşürüz.